Bu pazar genel bir seçim olsa oyunuzu hangi partiye verirsiniz?
Tabii ki Meral Akşener'e verirdim.
Neden?
Allah Allah.
Onda umut görüyorum, gelecek görüyorum, doğruları görüyorum.
M H P'ye. Çünkü e, AK Parti'ye vermektense M H P'ye vermeyi daha tercih ediyorum.
Ne diyor kanka bu? Ne diyor amına koyacağım şimdi ha. Çıldırtmayın lan beni. Ne diyor bu, ne diyor?
Milliyetçi olduğu için, vatanını sevdiği için, bayrağı sevdiği için Devlet Bahçeli'yi tercih ediyorum.
Alıyorum. Twitch account.
Ha, bak meclis, Cumhurbaşkanlığında da Erdoğan'a vermeyi tercih etmiyorum.
Oo, çok iyiymiş lan bu.
Ama mecliste de M H P'ye vermeyi tercih ederim.
İYİ Parti.
Neden İYİ Parti?
Kafayı yemişsin
Ben Meral Hanım'ı çok iyi tanıdığım için, çok dürüst olduğundan dolayı ona veriyorum. Ona vereceğim.
Bu pazar genel bir seçim olsa oyunuzu hangi partiye verirsiniz?
Şu anda iktidar partisinin uyguladığı ekonominin pek olumlu olduğunu düşünmüyorum. Muhalefetin de buna alternatif bir program geliştirebildiğini düşünmüyorum. Kararsızım.
Kararsızsınız. Bu pazar genel bir seçim olsa oyunuzu hangi partiye verirsiniz?
AK Parti.
Neden AK Parti?
Çünkü daha güvenli. yirmi yıldan beri ülkeye yapmış olduğu hizmetler ortada. Altılı masa hep yalan dolan.
M H P dedi Ya.
Bir başkan adayı bile çıkaramadılar. İkincisi e, halka güven vermiyorlar. Projeleri yok. O yüzden ben AK Parti diyorum.
Cemali işine bak,
Biz H D P vereceğiz.
Neden H D P? Bizimle paylaş.
H D P en iyi dürüst insan onlardır. Heh, en dürüst insan onlardır. Ama İstanbul işi olsa bizim başkana vereceğiz. Başka kimseye vermeyeceğiz.
Allah Allah.
Öncelikle e, hoş geldiniz diyorum İstanbul'umuza.
Hoş bulduk efendim. Merhabalar.
Adnan. E, Kültür ve Ahlak Bilgisi öğretmeniyim.
Merhaba Adnan Bey.
Tabii iki bin yirmi üçte e, genel seçimlerle ilgili bir şu anda öngörüde bulunmak çok yanlış.
Efendim olsun, yine de fikrinizi belirtirseniz.
Bunu biraz daha zamana bırakırsak iyi olur diye düşünüyorum.
Kararsız mısınız?
Efendim?
Kararsız mı diyelim?
Evet, kararsızım aynen.
Efendim çok teşekkür ederiz.
Neden AK Parti?
Zat haliniz bizimle.
Benim görebildiğim en değerli partiydi. Şimdiye kadar bu ülkeye yapılan en büyük hizmetleri de onda gördüm.
Bu pazar genel bir seçim olsa oyunuzu hangi partiye verirsiniz?
Ben doğrudan AK Partiliyim.
Neden AK Parti?
Ben AK Parti'yi çok seviyorum da ondan.
Doğrudan mı?
Size sorsak aynı soru.
Ben AK Partiliyim. AK, Cenab-ı Allah onu başımızdan eksik etmesin. En büyük
adamsın lan Cemali.
İkinci
Ama yalancısın da bir yandan.
H D P vereceğim.
Neden H D P?
Ee, öyle görüyorum ben.
Yine bir H D P A K P sarmalına girdik ya.
Cumhurbaşkanı adayı e, bu sene.
Yine girdik bu sarmala.
Hani biz o onu istiyoruz. Biz özgürlük istiyoruz.
Babamız
biz barış istiyoruz. Biz dostluk istiyoruz. Odur ya.
Verirsiniz.
H D P.
Neden H D P?
Çünkü A K P'den kurtulmak istiyorum.
AK Parti'ye veririm.
Neden AK Parti?
Çünkü her şeyin en iyisini yapan o olduğunu düşünüyorum. O olmasa bu memleketimiz bu kadar iyi olmaz. Her şey iyiye gidiyor, kötüye gidiyor diyen insan yalan söylüyor demektir. Bence e, ne bileyim vatansever de değil demektir diye düşünüyorum. Yani diğerlerinin, diğer partilerin.
Ben gelince senle ikimiz Bakırköy'deki sokak röportajlarına katılalım mı? Full R P yapmalı. Dövüşelim mi tekme tokat?
Hangi safta durduğunu, nerede durduğunu görüyorum. Allah göz vermiş ki bana göreyim diye. Ama görmeyenler varsa beni ilgilendirmez.
Oo, bayılırım.
Ben kimin hangi safta durduğunu, doğru bir safta durduğunu görüyorum.
Meydanda meydanda.
AK Parti'ye oyumu veririm. İnşallah o da gelir, olur.
Bu pazar genel bir seçim olsa oyunuzu hangi partiye verirsiniz?
Milli İttifak'a veririm.
Gurbetçi versus beton kemalist olur.
Parti olarak söylesiniz.
Parti olarak mı söylüyorum?
Evet.
Ee, C H P.
Neden?
Çünkü onun şeyi var, özgeçmişi var.
Üstad bu nasıl bir çar ya?
Atatürk Cumhuriyeti ülkeler, ülkeye sahip çıktığı için.
Aa, güzel bir soru. Gizli. Gizli.
Değil mi?
Kararsız diyorum o zaman.
Evet.
Gıda ve konut. Bu pazar genel bir seçim olsa oyunuzu hangi partiye kullanırsınız?
Kararsızım.
Partiye seve seve.
Neden AK Parti?
yirmi senenin yirmi senenin oluşumuna bir baksana yani. seksen seneden seksen seneye bir bak, bir de yirmi seneye bak.
Yine A K P bir sürü oy aldı.
Yani her şey ortada. Mesele bu kadar basit.
Anlatmaya gerek yok diyorsunuz.
Ya işte dedik ya şimdi uzun söze gerek yok. Bir başkalarını şey yapmaya gerek yok. yirmi senedeki yapılanmayı yani şurada sokakta geçen bir insan her şeyde görebilir.
Yara bandı.
Bunu detaylı anlatmaya gerek yok.
Anlat abi.
Enflasyonu düşürdük diyenlere soruyorum.
Aha.
Liradan üç sıfır atıldığında dolar bir lirayla eşitti. Bugün dolar on sekiz lira. Öyle değil mi? on sekiz civar, bir lira nerede? Enflasyon düştüyse bu bizim para ne oldu, nereye gitti? Aradaki farkı kim düşürdü? Hani bu enflasyonu düştü, nasıl düştü? Ben yöneticilere soruyorum. O zaman bir liraya aldığımız şeyi bugün yirmi lira verip alıyoruz.
Çalı kuşu görüşürüz canım. Öpüyorum seni.
Hani ekonomi iyiye gitmişse, düzelmişse bunların da düzelmesi lazım. Teşekkür ederim.
Çok teşekkürler.
Te- teşekkürler.
Bu pazar genel bir seçim olsa oyunuzu hangi partiye verirsiniz?
C H P'ye veririm.
Neden C H P?
Ya son dönemde çalışmalarını çok iyi buluyorum ve de bu bundan önceki yönetimin hani son dönemde hiç iyi çalıştığını da zannetmiyorum yani.
Sigara içmem lazım acil. Gerildim biraz.
İnsanları aldatıyorlar. Hani çalışır gibi gözüküyorlar ama hep kendi yandaşlarına yediriyorlar. Hani hep belli az önceki arkadaş gibi yani o da kim bilir onlardandır. Onlar tarafından bir iş falan almıştır.
Bilmiyorum ki Komançer'i.
Böylelikle e, yani onu seçiyor. Ha ben şunu da söyleyeyim, ben yurt dışından geliyorum. Yani ben burada hiç kimsenin e, hakkına kararını vermek istemiyorum. Yani ben hem Türk hem Alman vatandaşıyım.
Abi N P C müziğiyle olmuyor ya.
Ama bazı saçma sapan insanlar Almanya'dan gelip buradaki yaşayan insanların kararını veriyor. Ben buna yani bu şeye karşı çıkmalarını istiyorum. Çünkü siz yaşıyorsunuz burada. Yani benim burada yaşamadığım takdirde sizin hakkınıza karar vermeme yani müsaade vermemeniz gerekiyor.
Türk insanı Avrupa'ya ayak uydurmaya çalışıyor. altmış beş yaşında emeklilik. Hepimiz elhamdülillah Müslümanız. Ben milletvekillerine soruyorum. İki sene milletvekili yapıp da emekliye ayrılmak Allah'a reva mı? Hangi kitapta var bu yazıyor?
Evet.
Adam iki, iki sene milletvekili yapıyor, emekli oluyor. E, vatandaş altmış beş yaşında emekli olmaya çalışıyor, yaşa takılıyor.
Evet efendim.
Hak düzen varsa bunları bir zahmet o milletvekillerine söyleyin. Önce kendilerini ayarlasınlar, sonra millete desinler yaşa takılıyorsun, altmış beş yaşında emeklilik. Olmaz. İki senede milletvekili yapıp da emekli olunmaz.
Bu pazar genel bir seçim olsa oyunuzu hangi partiye verirsiniz?
Lan daha yeni yaktım yeni, ayıptır, bir sigara içeyim ya. Bir havalanayım, ne sigarayı ağzından at deyip duruyorsun her yakışımda. Teşekkür ederim.
AK Parti'ye.
Neden AK Parti?
Yanlışları çok ama yaptığı hizmetler de gözümüzün önünde. Yani çalışmaları güzel. Bazı şeyler mesela ulaşımda, sağlıkta.
Zararlı.
Tamam, eksikleri de var.
Onsuzluk da zararlı ama yaşıyoruz işte.
Kesinlikle A K P.
Ne yapalım, intihar mı edelim?
Neden AK Parti?
Çünkü güvenilir, Müslümandır, bizdendir, milliyetçidir.
Bu pazar genel bir seçim olsa oyunuzu hangi partiye verirsiniz?
Vallahi bayan e, misafirimiz geldi Erzurum'dan. Soralım kendimize bir de fikirlerini alalım.
Hangi partiye verirsiniz?
AK Parti'ye veririm.
Neden AK Parti?
Seviyorum onu.
Erzurum'u duyunca zaten.
Yani aynı düşüncelere sahibiz. Neden diye sormayın çünkü bana göre saçma bir soru olur.
Yaskacığım, hoş geldin.
Neden derseniz yani.
Neden?
Ee, eğer ki bir aksi takdirde farklı bir şey söylüyorsam özür dilerim. Bu bir sempati yani. Nasıl ki böyle bir insanlar Galatasaray, Fenerbahçe, Beşiktaş seviyorsa, doğru mu? Güzel oynadık, oynadıkları için. Doğru mu? Futbol olarak. E ben de bu kişi, şahıs AK Parti olarak güzel hizmet veriyorsa o yüzden seviyorum yani. Hizmete bakarım ben. Partizanlık yok ama. Partizanlık Partizanlık yok ama partizanlık.
Biz de, biz de aynı.
Hani işte C H P'miş, M H P'miş, AK Parti, şu Ahmet Partisi, Mehmet şöyle değil. Çalışan kimse ben onun yanındayım yani. Ama şu an kim çalışıyor? Herkesin bildiği gibi Tayyip Erdoğan çalışıyor. Bunu inkar etmemek lazım. Doğru mu? Doğru mu değil mi?
Ben cevap veremiyorum.
Tamam yani fikrinizi almak istedim. Bence bu. Eğer kusurum olduysa kusuruma bakmayın yani. Falan. AK Parti dünyayı bir gezin bakalım neler var ya. Bir dünya gezsin bu söyleyen insanlardan bahsediyorum. Yargısını infaz yapmasın.
Engel olmayalım, engel olmayalım.
Müsaade edin. Müsaade edin.
Abi sen nereden geliyorsun?
Müsaade edin. Burada oturuyorum. Burada oturuyorum. Burada oturuyorum.
Vallahi yemin ederim sizi var ya.
Niye gezemiyorsun? Söyle abi, tamam tartışalım.
Para yok ki, nasıl
Nerede para yok?
Tamam.
Nasıl
Nerede, nerede para yok? Abi Akbil'ini basıyorsun geziyorsun baba. Akbil'in yoksa ücretsiz geziyorsun.
Akbil'le dünya mı gezeceksin abi?
Abi dünya değil, biz şuradan bahsediyoruz.
Abi
burada yargısını infaz yapmayalım.
Verirsiniz.
E, şu an gidişata baktığımızda çok kararsız kalıyorum. Onun için pek bir şey söylemem doğru olmaz.
Verirsiniz.
C H P'ye.
Neden C H P?
Çünkü oyum ona.
Bu pazar genel bir seçim olsa oyunuzu hangi partiye verirsiniz?
AK Parti'ye.
Neden AK Parti?
Yokluk göstermiyor da ondan.
Çok AK Parti çıktı ya. Yine tadım kaçtı.
Her şey Bol. Bankaya gidiyorum. Öyle.
Seçim olsa oyunuzu hangi partiye verirsiniz?
Tabii ki de AK Parti ve Tayyip.
Neden AK Parti?
Çok AK Parti çıkıyor. Bütün canım tadım kaçtı ya. AK süper.
Geleceği daha iyi için gördüğü için, yaptırımları yaptığı için ve Türkiye, hatta Türkiye değil dünya lideri olduğu için.
Bir dahaki gelen partiye vereceğim.
C H P'ye.
C H P.
C H P.
Neden C H P?
Vallahi şu anda yirmi senedir yirmi senedir ne var? Hiçbir şey yok. Hani milletin cebinde para yok. Yani o yüzden. Bakalım gelenler ne yapacak ona merak ediyorum yani.
Siz hangi partiye oy verirsiniz?
Ben de C H P.
Neden C H P?
Yani e, atalarımız hep C H P'ye vermiş. Biz de C H P'yi seviyoruz, C H P'ye veriyoruz.
Tabii Ertuğrul Gazi, Efe Ertuğrul Gazi, Metehan, Atilla, Kanuni Sultan Süleyman, Yavuz M H P'liydi onu söylemiyorum. Fatih Sultan Mehmet, Genç Osman mesela Zafer Partisi'ni destekliyordu.
E onlar hep vermiş C H P'ye.
Genel bir seçim olsa oyunuzu hangi partiye verirsiniz?
Millet İttifakı'na veririm.
Parti olarak söyleseniz.
Yani İYİ Parti, C H P, Millet İttifakı'na güveniyorum.
Cumhuriyet ve Adalet Partisi ne oğlum?
Neden?
Doğrusunu unuttum ya.
Ee, şu andaki yönetimin zaten uzun
Kanuni Sultan Süleyman Kemalist'ti. Doğru.
zamandır Türkiye'ye çok büyük fayda sağlamadığını görüyoruz.
Azılı bir Kemalist'ti.
Ee, ve e,
Yavuz Sultan Selim değil. Hayır, Genç Osman. Yavuz Sultan Selim M H P'liydi. Yavuz Sultan Selim zamanında Zafer Partisi yoktu. Yavuz Sultan Selim'in yanındakiler daha sonradan ayrılıp İYİ Parti'yi kurdular. Ondan sonra olmayınca Zafer Partisi'ne geçti İYİ Parti'dekiler de. O yüzden birinci Ahmet İYİ Partilidir. İkinci Bayezid ANAP'lıydı.
e, önemli bir değişikliğin gerekli olduğunu düşünüyorum.
Bu pazar genel bir seçim olsa hangi partiye oy verirsiniz?
AK Parti'ye.
Neden AK Parti?
Çünkü hizmetlerinden ötürü. Hizmetlerini seviyorum.
Vallahi e, kime herhalde büyük bir ihtimalle kazanma şansı da var.
Oğuz Kağan Ötüken Birliği Partisi. Abone sayımız tekme tokat diyor bu arada.
Kazanmama gibi bir şansı da olabilir.
Kim?
E, Tayyip'in anayasa torbası e, emeklilik emeklilik çıkarsa e, kazanabilir.
Gözümün önünde düşüyor sürekli. Düşmeden artık.
Emeklilik çıkmadığı için kazanamaz.
Tabi Orhan Bey C H P'liydi abi.
Kazanma şansı, kazansa da bir şey değişmez, kazanmasa da biz ekmeğimizi nasıl olsa
Orhan Bey, Orhan Bey C H P'liydi. Daha sonra birinci Bayezid ayrıldı ve e, Demokrat Parti'yi kurdu. Biraz öğrenin abi şu tarihi.
çıkartıyoruz. Allah veriyor rızkımızı.
Siz hangi partiye oy vereceksiniz?
Ee, ya ben e, gene AK Parti'ye vereceğim ama benim oyumla kazanacaksa ben vereyim ama iyi bir insana benzemiyor yani. Bizi sömürdü, bitirdi, ülkeyi bitirdi tamamen.
Kardeşim durumum hiç iyi değil.
Ülkeyi bitirdi. Beş para etmeyen adamlarla uğraşıyoruz.
Çok kötü.
Kendi insanları da öyle. Yani işte şiddet, yani ne bileyim nasıl söyleyeyim.
Troş hoş geldin.
Her şey var, dışlama var, para, para vermeme durumu var.
Hem kötüleyip neden o zaman AK Parti'ye veriyorsunuz?
AK Parti'nin e, nasıl söyleyeyim?
Why does it always rain on me seksen yedi bit atmış.
Yani e, nasıl e, aslında diyorum ki hani kazanamayacağı için veriyorum yani, kazanamayacağı için.
Teşekkür ederim.
Belki kazanabilir, kaz- belki kazanamaz.
Nasıl ya? Mantığa bak ya.
Yani zenginlere kalmış bir şey. Zenginler tutarsa kazanabilir. Zenginler tutmasa
AK Parti'ye vereceğim. AK Parti'ye ben kazanamayacağı için vereceğim ama diyor. Bu nasıl bir mantık oğlum bu?
bu kazanamaz. Zaten ben, biz bu memlekette ne Tayyipler gördük, ne Tayyipler gördük. Bu zamana kadar e, e, böyle alım şey alım gücü, verim gücü böyle bir şey yaşam, yaşanmadı bu ülkede yani.
Ne gördün? Görüşürüz.
Alım verim gücü yaşanmadı. Allah'a binlerce şükürler olsun. Ekmeğimizi taştan da çıkartıyoruz. Yani ona da muhtaç değiliz yani.
Tasarrufçu Anlaşması'nı Meral Akşener imzaladı.
Tabii biz altmış sekiz kuşağı olduğumuz için rengimiz belli. Ya C H P'ye ya da ortağa İYİ Parti'ye verebilirim.
Ne abi?
Ne?
Hangisi?
Bu pazar genel bir seçim olsa oyunuzu hangi partiye verirsiniz?
Attırmadın oyunu.
Bu pazar genel bir seçim olsa açıkçası tüm herkesin düşündüğü gibi oy verecek bir parti yok. Yani kararsızım. Ülkede bir sorun var. Herkesin yaşadığı bir sorun var ama bu sorunları yani iktidarın karşısında duracak bir muhalefet yok. Muhalefet kararını vermemişken yani biz de kararsız açıkçası.
Yapma böyle şeyler.
Yani Mansur Yavaş gelirse oyumuzu verecek tek kişi Mansur.
Muharrem İnce.
AK Parti'ye.
Neden AK Parti?
Yani şimdi ne desem yalan söylemiş olurum. Şimdi eskisi gibi işler yok ama gene vallahi Meral Akşener'in benim AK Parti'ye benim kararsızım.
Aynı şeyi düşünüyoruz, düşünmeyin.
Meral Akşener'e vereceğim. Ne demek?
Ver be! Ver be mi?
Meral Akşener.
Tabii Meral Akşener.
Neden Meral Akşener?
Biz bakalım öyle bir deneyeceğiz bakalım inşallah canım ablam benim.
Ay.
Neden AK Parti?
Benim hemşerim, Tayyip hemşerim onun için.
De, tamam tabii ki öyledir. Onayla benim.
Bu pazar genel bir seçim olsa oyunuzu hangi partiye verirsiniz?
AK Parti.
Recep Tayyip Erdoğan.
Siz?
Ben de.
Neden Recep Tayyip Erdoğan?
Ee, o gönül işi. Seviyoruz. Yani. Gönül işi.
Yine bitti şak diye röportaj. Çok ağır kazandılar. Hiç olmadı bu ya.